Yeni bir short videosuyla yine geldik. Bugün sizlerle birlikte çiya tohumu yemeği tarifi vereceğim. Şimdi şöyle bir tane çiya tohumumuz var. Bunu BİM'den aldım. yirmi yedi liraya on tane var içinde. Çok ucuz. Şöyle içinden tekli tekli çıkıyor. İlk önce bunu açayım bir saniye. İlk önce çiya tohumunu bir tane kapağını kapatabileceğiniz bir kabın içine doldurun. Ben iki pak-, bir buçuk paket kullanacağım. İçine kaldı. Bunları döküp geliyorum bir saniye. Tüm gelmiş, siz istediğiniz kadar dökebilirsiniz. Ben bu arada bunu okul için götüreceğim. Birazcık daha dökeceğim. Şimdi ben buna kakao sütü koyarsam ne olur? Kakaolu olursa çok güzel olur bu arada. O yüzden ben birazcık kakao sütü koyacağım. Siz sade süt de koyabilirsiniz. Ben kakao sütü koyacağım. Ve eminim ki daha güzel olacak. Kakaolu olacak. Bir saniye geliyorum. Ben bunu yarın okula götüreceğim. Onun için hazırım. Şimdi birazcık bal getiriyorum bir saniye. Kararı birazcık da bal ekliyorum. Çok fazla ekleyemeyeceğim. Bu balın bundan nefret ediyorum. Geliyorum. Kesmek zorundayım çünkü sürem yetmiyor o yüzden. Bunu da böyle balı da koyduk içine karıştırıyoruz ben. Arkadaşlar şimdi bu çiya tohumunu ben sevmem demeyin. Çünkü çiya tohumu zaten tat, çok tatlı bir şey değil. Sütle falan karşı, karışınca da içine ne koyarsanız onu tadını alır. Şimdi ben kakao süt koydum. Kakao süt tadını alacak. Ve bu benim için bir çok güzel bir şey. Ben iki tane koydum. İnşallah yeter bu arada. İşte fazla koymam gerek yok. <clears throat> Sabah ne yapacağız? Sabah böyle alıp istediğiniz bir tabağa koyacaksınız. Böyle karıştırmaya devam ediyoruz. Ben birazcık sanırım balını çok fazla koydum. Yani bunun kapağını kapatıyoruz. <clears throat> Bir saat de olsa olur ama ben bir gün yani yirmi dört saat yani bir akşam bekleteceğim sabaha kadar. Çünkü sabah okula götürmek için yapıyorum bunu. Bunu buzdolabına koyuyoruz çünkü dondurucuya koyarsak donar. Koyuyoruz. Sonra sabah da üstüne isterseniz meyve, ben Coco Pops koyacağım. Sabah da Coco Pops yiyeceğiz. Onun videosunu belki çekerim. Öyle. Bu kadardı. Beğendiğiniz için teşekkür ederim. Bugün video gelir herhalde. Gelir. Bir makyaj yaparken anı videosu gibi bir şey gelecek. Neyse hadi görüşürüz. Bye bye.